Kampüsten herkese merhaba. Marmara bölgesini özetleyeceğiz. yedi bölge yedi video ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım Marmara bölgesi ile alakalı neler söyleyeceğiz. Şimdi birinci olarak bölümlerinden bahsedelim. Hepsinde olduğu gibi ülkemizin tabii ki kuzeybatısında geniş bir şekilde yer kaplayan Marmara Bölgesi. Kuzeyinde Karadeniz'in, iç kesimde karasal, güneyinde Akdeniz ikliminin görüldüğü bir bölge Marmara Bölgesi. Ticaretin, turizmin, sanayinin, ulaşımın, her şeyin canlı olduğu, nüfusun yoğun olduğu bir bölgemiz Marmara Bölgesi. Marmara Bölgesi Yıldız Dağları, Istıranca bölümü şu alan arkadaşlar. Ergene bölümü, şu iç kesim Ergene bölümü, Çatalca Kocaeli bölümü, şu alan Çatalca Kocaeli bölümü ve Güney Marmara bölümü olarak dört kısma ayrılıyor Marmara Bölgesi. dört bölüm olarak Marmara Bölgesi'ni ifade edebiliriz. Yıldız Dağları, Ergene, Çatalca Kocaeli ve Güney Marmara olarak dört bölüme ayrılıyor. Marmara Bölgesi dediğimiz gibi ülkemizin kuzeybatısında yer alır. Bulgaristan ve Yunanistan ile komşudur. Türkiye-Yunanistan arasında Edirne'de İpsala, yine Pazarkule ve Uzunköprü. Türkiye-Bulgaristan sınırında yine Edirne'de Kapıkule, Hamzabeyli ve Dereköy'de Kırklareli'nde önemli sınır kapılarımızdır. Yani Yunanistan ile ve Bulgaristan ile sınır kapılarımızın mevcut olduğu bölgemiz Marmara Bölgesi arkadaşlar. Marmara Bölgesi özellikle Kuzey Marmara dağlıktır arkadaşlar. Kuzey Marmara Yıldız Dağları dediğimiz bölüm. İşte Işıklar, e, Koru, Yıldız Dağları, Samanlı ve Uludağ bölgenin en önemli yükseltileridir ve önemli turizm merkezlerinden biri de Uludağ'dır. Marmara bölgesinde nüfusun seyrek olduğu yer zaten Yıldız Dağları kesimidir. Ovalarına bakacak olursak Güney Marmara ovalar bakımından oldukça zengin. Balıkesir, yine Çatalca Kocaeli platosu üzerinde Adapazarı, yine Güney Marmara'da Bursa, Karacabey, İnegöl dediğimiz önemli ova alanlarıdır. Bölgede Sakarya, Meriç, Ergene, Susurluk önemli akarsulardır. Küçük ve Büyükçekmece, Durusu, Sapanca, Kuş, İznik ve Ulubat gölleri önemli göllerdir. Bölgede Marmara geçiş iklimi görülmektedir. Tabii öğrencilerimiz soruyor, Marmara geçiş iklimi nedir? Hemen bir önceki sayfayı alıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, Marmara bölgesi üç iklim tipinin görüldüğü bölgedir. Marmara'nın kuzeyi Karadeniz kıyıları olduğu için Kuzey Marmara'da Karadeniz iklimi, Marmara'nın güneyinde Akdeniz iklimi, Marmara'nın iç kesiminde Ergene bölümünde ise karasal iklim görülmektedir. Tabii ki bu bitki örtüsünü de çeşitlendiriyor. Kuzeyinde ormanlar, güneyinde makiler, iç kesiminde ise bozkır görebiliyoruz. Bu da üç farklı iklim tipi olduğu için adeta Türkiye'nin özeti. Türkiye'nin de kuzeyi Karadeniz, güneyi Akdeniz, iç kesimler karasal. Marmara'nın da öyle. Kuzeyi Karadeniz, güneyi Akdeniz, iç kesim Ergene, karasal bir iklim tipi hakimdir Marmara bölgesiyle alakalı. Yani bitki örtüsü dediğimiz gibi kuzeyde sen ormanı, Ergene'de bozkırı, Güney Marmara'da ise makiyi görebiliyorsun. Bu yüzden Marmara geçiş iklimi diye bir e, terim, bir e, tanım duyabilirsiniz farklı kaynaklarda. ÖSYM en çok ne soruyor Marmara ile alakalı? Hemen illerinde şöyle bir göz gezdirebilirsiniz. Edirne, Kırklareli. Burada öğrenciler Kırklareli'ni Kırıkkale ile çok karıştırılıyor. Bakın Kırıkkale İç Anadolu'da, Kırklareli Marmara'da, bunu asla ve asla karıştırmayın. En çok burada tuzak sorularda Kırklareli ya da Kırıkkale şeklinde verip bizi yanıltabiliyorlar. Ulaşım bakımından en gelişmiş ve en yoğun olan bölgemiz Marmara. Hava ve deniz yolu ulaşımında en yoğun bölgemiz Marmara. Sanayi faaliyetleri bakımından özellikle şu İstanbul, Kocaeli, İzmit bu hat arkadaşlar sanayi faaliyetleri bakımından en gelişmiş bölgemiz yine burada. Turizm gelirleri en yüksek olan bölgemiz Marmara bölgesidir. Turizmde çok çok öndedir. Özellikle burada e, birçok turizm merkezinden bahsedeceğiz ama Bursa Uludağ kış turizminde önemli. Yine şurada Yalova termal turizmde önemli. Çanakkale zaten Gelibolu Yarımadası ve Çanakkale'de Truva Antik Kenti, Gelibolu Yarımadası bunlar. Milli Park önemlidir. Önemli turizm geliri getiren yerdir. Zaten İstanbul'u saymıyorum bile, e, başlı başına e, tarihi yarımada. Enerji tüketimi, sanayi yoğunsa ne demek? Enerji tüketimi ve üretimi de en fazla olan bölgemiz Marmara'dır demek. Doğru. Ticari faaliyeti en fazla olan bölgedir. Zaten İstanbul'da liman fonksiyonundan dolayı da ticaret çok canlıdır. Nüfus miktarı ve metrekareye düşen insan sayısı, yani nüfus yoğunluğu da en fazla olan bölgemizdir. En fazla göç alan bölgemizdir. Kentleşme oranı en fazla olan bölgemizdir. Okur yazar oranı en fazla olan, fizyolojik nüfus yoğunluğu en fazla olan bölgemiz Marmara bölgesidir arkadaşlar. Marmara dediğimiz gibi enlerin bölgesi, gerçekten her konuda e, en gelişmiş diye e, tabir edebileceğimiz bölgemiz diyebiliriz. Şimdi İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nda Ria tipi kıyı özelliği görülüyor. Eski akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşan kıyı tiplerine Ria kıyı tipi deniyordu. İstanbul ve Çanakkale Ria kıyı tipinin Marmara bölgesinde görüldüğü iki yerdir. Kapıdağ Yarımadası'nı görebiliyorsunuz. Bu da bir tombola örneğidir. Tombola neydi? Örneğin şurası kara, şurada bir ada var. Zamanla dalgaların getirdiğinden şuradan bir kıyı oku eğer ki uzar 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 bu ada zamanla ana kara ile birleşirse buna tombola örneği veriyorduk. Sinop burnunu örnek vermiştik Karadeniz'de. Burada da Marmara'da da Kapıdağ Yarımadası bir tombola örneğidir. Tombolayı unutmayalım. Dalga birikim şekli, dalgaların biriktirmesiyle kıyı oku ile bir adanın ana karaya bağlanmasıyla oluşuyor. Yıldız Dağları, Yıldız Dağları masifi, masif arazidir. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş şu kuzeyde yer alan Yıldız Dağları masifi eski yaşlı kara kütlesidir. Masif arazidir. Paleozoik dönem arazisidir. Tabii ki bu bölgede Saros'un kuzeyinden e, fay hattı geçiyor. Kuzey Anadolu fay hattı geçiyor. Burası birinci dereceden deprem riski taşıyan bölgedir. Ki tarihte de biz zaten Adapazarı, Kocaeli bu hatta olan büyük depremleri biliyoruz. Bursa'da Gemlik'te olan depremleri biliyoruz. Çanakkale'de, e, Gökçeada'da yaşanan depremleri biliyoruz. Önemli deprem bölgesidir. İklim çeşidi en fazla, tarım ürün çeşidi en fazla olan bölgemizdir.
Bölgede özellikle e, öğrencilere yine şaşırtıcı bir bilgi geliyor. Fındık deyince hep Karadeniz, Karadeniz, Doğu Karadeniz, Giresun fındığı, Ordu fındığı diyorsunuz. Ama bölgede Sakarya'da da fındık tarımı yapılmaktadır. Bu da önemli bir bilgi. Şaşırmayalım. İlk şeker fabrikası Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi altı yılında Alpullu'da, yani Kırklareli'nde kurulmuştur. Bu bakımdan da bölge önemli. Yükseltisi en az olan bölgemiz Marmara bölgesidir. Kümes hayvancılığı ve ipek böcekçiliğinde ilk sıradadır. İpek böcekçiliği dediğimizde Bilecik, Bursa aklımıza gelecek. Kümes hayvancılığında niye ilk sırada? Büyük şehirler burada. Et talebi çok yüksek. Bu beyaz et e, dediğimiz yani tavuk gibi hızlı, kolay tüketilebilen e, talep çok fazla olduğu için kümes hayvancılığı da daha çok böyle büyük kentlere yakın Balıkesir, Bursa gibi bu civarda kurulmuştur diyebiliriz. Bu yüzden de enlerin e, bölgesi diyebiliriz. Geldik son bilgilere. Hangi tarım ürünleri üretiminde, hangi maden enerji kaynaklarında, önemli turizm merkezleri neler? Bunlardan bahsedelim ve son olarak Marmara'yı tekrar bir özetleyip toparlayalım. Arkadaşlar Marmara deyince Edirne aklıma geliyor ve pirinç diyorum. Marmara dediğimizde Tekirdağ, Kırklareli, şu Ergene havzası aklımıza geliyor. Ayçiçeği diyoruz. Ve Marmara dediğimizde Bursa, Gemlik diyoruz ve zeytin diyoruz. Pirinç, ayçiçeği ve zeytinde e, bölge üretimde birinci. Diğer bölgelere göre birinci. Özellikle pirinç üretiminde Edirne, işte bu Meriç Deltası, bu havzada pirinç yetiştirilmektedir. İlk sıradadır diyebiliriz. Bölgede ayçiçeği tarımı iç kesimde Ergene'de yapılmakta. Güney Marmara, Akdeniz iklimi, zeytin, sofralık zeytin Bursa'da, Gemlik'te yetiştirilmektedir. Bu tarım ürünleri üretiminde bölge birinci sırada diyelim. Bölgede mermer arkadaşlar hangi maden enerji kaynaklarında birinci? Mermer dediğimizde bakın Balıkesir, Marmara Adası, Bursa ve Bilecik, bunlar mermerin en fazla çıkarıldığı üç merkezdir, önemlidir. Tabii ki Marmara'da özellikle Güney Marmara dediğimde ne diyoruz? Bor diyoruz. Bigadiç ve Susurluk Balıkesir'de, Bursa Mustafa Kemal Paşa Bor'un çıkarıldığı önemli yerlerdir. Tabii Kütahya, Emet gibi, e, e, Eskişehir, Kırka gibi alanlarda da işleniyor ama e, Güney Marmara bor yatakları bakımından oldukça zengin ve Trakya'da da yine e, doğal gaz çıkarımı yapılmakta. Bu üç önemli mermer, bor ve doğal gaz dediğimizde aklımıza Marmara bölgesi gelsin, önemlidir. Peki önemli turizm merkezleri var mı? Tabii İstanbul başlı başına gezilecek bir yer. Bursa, Ulu Cami, Cumalı Kızık, işte Uludağ kayak merkezleri falan bunlar da yine mevcut. Edirne, Selimiye Camii, Sultan ikinci Bayezid Külliyesi yine Edirne'de ve Çanakkale'de de Gelibolu Milli Parkı ve Truva Antik Kenti önemli turizm merkezleri arasındadır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Marmara'yı bu şekilde özetledik. Önemli bölge, tar- e, turizmin, ticaretin, her şeyin geliştiği bir bölge. Üç farklı iklim tipi görülüyor. Sizler için özetledik. Şimdi bizi bu illerden dinleyen, bu bölgeden dinleyen, buralı olan öğrencilerimiz varsa burayla alakalı farklı gezilebilecek yerleri, rotaları bizlerle paylaşabilir arkadaşlar. Evet, yorumlara bakacağız. Bakalım kimler neler önerecek bizler için. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Hızlı on dakikada Marmara bölgesini sizler için özetledik arkadaşlar. Hepinize başarılar.